Nihal.
<laughs> Gülay ya. Sürekli pullu paletli elbiseler giyip hiçbir zaman başarılı olamadı. <laughs> Yani ikinci sezonda bir kez pul payet giydi. Benzer bir elbise elendi.
Ama çok farklıydı.
Elendi yani. Sonra tekrar geldi yine aynı tip bir elbiseyle elendi. Şimdi <laughs> eleneceksin.
Kaşınıyor mu diyorsun?
Yani bunu her seferinde söylüyorum, taktım. <laughs>
Ama farklıydı. Böyle kalpli gidiyordu. Sade payetti, yırtmacı buraya kadar.
Gerçek.
Arada ayakkabıları da görelim.
Ya sana payet hiç gitmiyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Çok güzel. <laughs>
<laughs> Yine mi olmadı?
Yani ben asla sana payeti yakıştırmıyorum ki daha önce böyle hazin olaylar yaşamışsın.
Ya ama fazla payet yok ki, gerçekten çok az var. Bunlar daha çok taş, payet değil.
<laughs> Cem Bey'e gülmenden daha ağır olaylar.
Çok kötü.
<laughs>
Yorum yapamıyor. <laughs>
Çiğdem.
Senin belin bu kadar kalın değil normalde ama bu elbise senin belini kalın göstermiş inanılmaz derecede. Bana göre renginden ziyade o elbisenin modelindeki o bel oyuntusu olmayışı seni daha kötü gösteriyor aslında. Bir de ben bu rengi...
Biz niye anlayamıyoruz acaba? Keşke biz de gülsek.
Keşke Gülay'la saatler geçirebilme şansınız olsa.
Sinirlerim bozuldu.
O zaman bizi anlardınız.
Şu anda paylaşamıyorum duygularınızı. Gülay ne diyorlar?
Hiç anlamadım.
Geçen gün voleybol oynuyordu.
Ben Gülay'ın aksesuarına bayılıyorum.
Bir de arkada kaza geçirdim. <laughs> Fermuar komple yırtıldı. Diktik yani elbiseyi arkada.
Çiğdem devam eder misin?
Bu elbisenin rengi başka olsaydı, beline oturmuş olsaydı elbisenin aslında şeyi çok güzel. İşlemesi, ucundaki tülü ben beğendim ama renk seni çok kapatmış. Gülay'cığım.
Gülşah.
Gülay, senin dorsun daha uzun bacak boyuna göre. O yüzden bu elbise öyle bir yerde deseni bitmiş ki belini daha da uzatmış, bacak boyunu daha da kısa yapmış, seni yere çekmiş. Bence vücuduna göre bir elbise giymemişsin.
Sima.
Yani sen normalde güzel bir kızsın ama bu elbise seni çok yani kötü göstermiş. Yani kare duruyorsun şu anda karşımda. Dikdörtgen duruyorsun karşımda. <laughs> Sağ ol Ezgi. Makyajına bu şey, bir de rengini sana yakıştıramadım. Çok böyle solgun gözüküyor yani böyle şey. Nereye gidiyordum bir de bu arada?
Neyut? Ses gelmiyor.
Rengini sormadım. <laughs> Diyorum ki renk solgun göstermiş ve nereye gidiyorsun?
Ben seviyorum.
Balo.
Baloya gidiyorum. Baloya.
Ya balo için ben daha böyle güzel renkler isterdim. En azından hep giyindiğin gibi en azından siyah giyseydin daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Yani sevmedim.
<laughs> Ezgi niye baktın? <laughs>
Elbisesi kısaldı ya, Sima'nın özgüveni yine yerine geldi.
<laughs> Sima'nın beğenmediği elbiseyle beğendiği elbiseye bir baktım da öyle bir düşündüm yani.
Neden?
Ha?
Öyle bir baktın ki.
Yani hani böyle fikirleri, yani bu elbiseyi beğenmeyen bir insanın mesela daha güzel bir elbise giymiş olabileceğinden yola çıkarak ben bir daha bir Sima'ya bakmak istedim.
Kendisi zaten yılın elbisesini giydiği için şu anda bu yorumu yapıyor.
Yok, ben şeyde takıldım hani renk deyince o zaman dans demek geldi içimden.
Yani en azından benimkisi şeyli böyle taşlı.
Hani bir
Bir de onunkisi solgun böyle şey ten rengi. Benimkisi
Senin şu kısım yok bak.
ne?
Yani burası yok. Bunlar böyle ten renginde bir tül. Yok yani.
Ama işte bu taşları bir de siyahı var üstünde.
Ha, o yüzden. Tamam, pardon. Onun taşı yok üstünde.
Onun da üstü taş dolu.
Onun üstü payet gibi. Bu büyük büyük taşlar bak.
Taş taş.
Bir de oraya bak.
Aa, gerçek.
Bak fark etti şu an.
Hı hı.
<laughs> 4-0. <laughs>
Ha, skor sayıyoruz bir de. <laughs> 4-0. Güzel. Kaçta bitiyor maç?
Yani elendiğime kadar, elenmeme kadar gidiyor.
Peki.